Merhabalar. Evinizin ücretsiz beyaz eşya tamir kanalı olan Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz değerli izleyiciler. Ben Nurullah Zengin, evinizin ücretsiz teknisyeni. Isparta'da Zengin Teknik adı altında hizmet vermekteyim arkadaşlar. Bana Isparta içerisinden ulaşabilirsiniz. Şehir dışına servis hizmetimiz yoktur. Bugünkü konumuz arkadaşlar ocak muslukları, yani ocağın düğmesi dönmüyor. Musluk şurada bulunan düğmemizin dışı kırılıyor ama musluk dönmüyor. Penseyle de zorluyoruz. Dönmüyor diyen arkadaşlarım oluyor. Genellikle bu şekilde biz de çok arızalara gidiyoruz. Şimdi videomuza geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve arkasından şimdi hızlıca musluk tamirimizi nasıl yağlayacağız, onu nasıl düzelteceğiz, değiştirmeden, parça değişimi olmadan dönmeyen musluğu nasıl düzelteceğiz arkadaşlar? Bunu hep birlikte göreceğiz. Şimdi hep birlikte ocağımıza yaklaşalım. Nasıl bir yol izleyeceğiz hep birlikte görelim. Şimdi değerli takipçiler, burada bir adet ocağımız var. Üst camı sökülmüş şekilde, yani daha doğrusu camı patlamış bir ocağımız. Biz bunu eğitim amaçlı kullanıyoruz dükkanda çıraklara. O yüzden sizlere de bu maketimiz üzerinde göstermek istedim. Bakın bunlar camın üzerinde oluyordu normalde. Siz camı sökebilmeniz için şurayı kaldırmanız lazım. İlk önce sizin bu hale nasıl getireceğinizi göstereyim. Bakın şurada iki tane bakın vidalar var. Bu vidaları sökmeniz lazım. Söktükten sonra şunları alıyorsunuz arkadaşlar. Şu dört tane bakın var burada. Dördünü de kaldırdıktan sonra camı çıkarabilirsiniz. Camı direkt asıldığınız zaman silikonları varsa yapışkanları, onları söktükten sonra kaldırdınız mı açabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bunları geriye koyalım. Şöyle koyalım arkadaşlar. Ve arkasından buradaki musluklarımızı bakalım dönüyor mu? Bakın bu dönüyor. Hemen şuna bakalım. Bunu deneyelim. Bu da dönüyor. Hemen buna bakalım. Evet, bu da dönüyor. Hemen şuna bakalım. Bunda zorlanıyorum arkadaşlar. Bakın burada zorluyor beni. Bunu açıp yağlamayı deneyeceğiz. Hemen bunu çıkarıyoruz. Hemen yanındakine takalım. Bakalım musluğumuzu nasıl sökmemiz gerekiyor. Hep birlikte izleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an göstereceğim işlemden ayrı. İsterseniz şuralara yağ damlatabilirsiniz. Açtıktan sonra musluğu sökmeden şu arkasına yağ damlatabilirsiniz. Öncelikle şuradan bunu sökeceğiz arkadaşlar. Hemen şunu çıkaralım. Bakın. Şu parçamız şöyle çıkardık mı çıkar. Şöyle oturuyor zaten yerine. Bu ateşleme sivicimiz. Bu sivice bastığı zaman, bakın şurası bastığı zaman buradan ateşleme bujilerine elektrik gönderiyor ve çıt çıt yapıyor. Bu ateşleme ekipmanıdır. Bizim ateşlemeyle işimiz yok. Şuradaki musluğu yağlayacağız. Burası dönmüyor.
sabit kalmış. Bakın döndüremiyorum. Burası dönmüyor arkadaşlar. Bunu şuradaki vidalardan sökeceğiz. Siz sökmeden yapmak istiyorsanız şuraya hafifçe bir yağ, herhangi bir yağ, WD-40'da olabilir. Herhangi bir yağdan sıkabilirsiniz arkadaşlar. Biz bazen WD-40 sıktığımız zaman daha da kötü olabiliyor. O yüzden biz genelde şu şekilde bakın fırın yağımız var. Yani ocak yağımız. Ocakları yağlarız bunda biz musluklarını. Hemen şöyle bir görmüş olduğunuz gibi bakın lokmayla T10. Bakın şurada yazıyor. T10 uç takımımızdaki alyanımızla hemen buradan söküyoruz bakın arkadaşlar. Hemen gelelim. Aklıma da gelmedi bir an. Şu bir vidayı söktük. Şu ikinci vida. Tabii ki arkadaşlar bunları sökmeden ilk önce ocağımızı gazdan ayırıyoruz. Yani gaz vanasını kapatalım. Daha sonra bu işlemleri yapalım. O çok önemli. Çünkü burayı çıkarınca direkt gaz çıkacak. Bakın çıkardım. Hemen şunu da alalım. Bu şekilde burası çıktı. Bunun yönü çok önemli. Bu yönünü ona göre koyacaksınız. Şuradaki yönü de önemli arkadaşlar. Bakın şöyle içerisinde bir tane bakın pim var. Bu pim şuraya giriyor arkadaşlar bakın. Şurada yarık var. Şurayı da göster güzelce arkadaşım. Bakın şurada bir tane, bakın şurada delik var. Oraya şu içindeki pim giriyor arkadaşlar. Onun için burayı kaybetmeden güzelce koyuyoruz. Bunu çıkarmamız lazım. Bunu da şöyle göstereyim penseyle. Gözüküyor değil mi? Aynen. Penseyle çekerek bunu çıkarıyoruz. Bakın burayı güzelce temizlememiz lazım. Ve daha sonra bunu arkadaşlar fırın yağına şöyle göstereyim. Fırın yağını güzelce buluyoruz. Yani az bir şey fırın yağı çalacağız buna. Şöyle güzelce çaldık. Geriye koyuyoruz. Şöyle biraz alıştırıyoruz bakın arkadaşlar. Şöyle döndüre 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 alıştırıyoruz. Neredeydi bu kesik yeri? Sağ tarafa bakıyordu. Sağ tarafa bıraktım. Hemen şurayı alıyorum. Bakın. Bunu da aynı şekilde sağ tarafa gelecek şekilde koydum. Bu şekilde kapatıyoruz. Şöyle tam yerine oturtmamız lazım arkadaşlar. Tam yerine oturtmazsanız illa bir sorun çıkacaktır. Dönmeyecektir. Şöyle yaptım. Hemen burada uç takımımızı da ayarlayalım öncelikle. Çünkü bu biraz bazen uğraştırabiliyor. Bakın burada geçme yerleri biraz sıkıntılı.
Arkadaşlar bu şekilde tam oturttuk. Hemen bir tane buradan vidamızı sıkalım arkadaşlar. Ve sonra hemen kontrol etmemiz gerekecek. Evet, şu an olmuş. Bir tanesini sıktıktan sonra. Ama birebir karşı tarafa oturtmanız lazım. Bu uğraştıran bir işlem. Size detaylı tekrardan göstereyim. Bakın şu an oldu. Bunları çok sıkmayın. Sıktığınız zaman arkadaşlar kırılır. Bak püf noktalarını söylüyorum. Bunu şöyle boşluğunu alıp hafif sıkın. Çok sıkmayın. Aynı şekil şu şekilde sıkalım. Daha sonra gazı açıyoruz. Buralara köpük yapıyoruz. Buraları köpüklemeniz lazım. Yani gazı açtığınız zaman gaz burada bekliyor. Bunu açarsanız ileriye gidiyor. Buradan ileriye o zaman gidiyor arkadaşlar. Bakın şöyle uzaktan. Buradan gaz geliyor. Bunu açtığımız zaman ilk bakın şurada boru var. Bu boruya şuradan geliyor. Şebekeden boruya geliyor. Burada bekliyor gaz. Sizin kaçak varsa buraya çaldığınız zaman direkt köpüğü süngerle köpük yapın, deterjan yapın. Buradan köpürmesi lazım. Köpürmüyorsa burada kaçak yoktur. Siz açtığınız zaman tekrardan buradan buna gelecek gaz. Bastığınız zaman bu switch'e basacak. Çıt çıt ateş yanacak. Ve burada sensörü var. Mantığını da anlatayım ocağın. Şurada sensör var bakın arkadaşlar. Şu sensörümüz ısıya maruz kalır. Bu sıcaklığı hissettiği zaman sürekli gaz verir. Sıcaklık hissetmediği zaman civa vardır bunun içerisinde. Sıcaklığı hissetmediği zaman otomatik buraya bilgi veriyor bu kablodan. Buraya bilgi veriyor bakın. Daha sonra bu musluğumuz oraya gaz vermeyi kesiyor otomatik. Yemek taştığı zaman şu devreye giriyor. Bu ateşleme bujisi. Yani şuna bastığımız zaman şurası basmalı, yani düğmeye bastığınız zaman şu işliyor aslında. Bu şekilde aşağıya basıldı mı çıt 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 buraya elektrik verir ve burada bujiden ateşleme yapar arkadaşlar. Tekrar bunu yerine takalım. Güzelce oturtalım. Hemen şöyle taktık. Evet. Tekrardan şimdi deneyelim. Musluğumuz dönmeye başlamış mı? Bakın. Şu an güzelce dönmeye başladı arkadaşlar. Diğerleri dönüyordu zaten. Şöyle bakalım tekrardan. Evet. Buradaki sorunumuz da ortadan kalktı. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Hani musluklarda, düğmelerde sıkıntınız varsa bu video kesinlikle işinize yaramıştır. Hani videomu beğendiyseniz de aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Güzel bir yorum yaparsanız da çok sevinirim. Şimdiden bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim. Esenle kalın.